Ben alıyorum arabamı ileriye.
Al da ben gidemiyorum şu anda. Oo, ne oldu önde?
O ne lan? Neler oluyor ya?
Önde bir hafriyatlı var. Ben galiba ona vuruyorum. Bura ne oldu ki böyle ya?
Dur ora bir açılsın. Tamam sen şu an çıkar. Sen arka dorsaya oturtturmuşsun herhalde ya.
Yok ya, ben önümde hafriyata vuruyorum.
Yo.
Hafriyat sen misin?
Yo ben aynen.
Sensin. Ben sana vuruyorum galiba, çıkamıyorum.
Bekle. Bekle ben az ileri alayım arabamı. Sen gelirsin. Şu an gelebiliyor musun? Şu an gelirsin.
Deniyorum. Yo, yine gelmiyor.
Hava basıncı falan mı bitti?
Şey aç, dingili kaldır. Bir dakika, aracı geri alayım, hızlı geleceğim.
Çok enteresan. Ben şöyle geçeyim, atayım arabayı şuraya. Gelebiliyor musun şu an?
Ben niye gidemiyorum ya?
Senin araba bir yere takılıyor bak orada ama.
Yo, takılmıyor.
Ne var ya abi onda?
Vallahi takılmıyor. Dingili de indir.
Bir geri alıp hızlı daldığın zaman ne oluyor? Ama geri gidiyor işte araba. Çok garip.
İşte geri gidiyor, ileri git.
Bas şimdi gaza.
Aha.
Ha çıktın işte. Bu kadar basit. Devam edeyim mi?
Et de sen beni önüne alman lazım da neyse bir yerde hallederiz ya.
Şu ileride veririm ben sana yol ya. Sıkıntı yok o kadar. Ben gideyim yavaş yavaş.
Tamam.
Bu ne yapıyor öndeki? Kardeşim devam etsene. Şimdi şöyle yapalım olsan. Ben şurada 20 atayım azıcık kendimi. Sen beni geç. Oradan beraber devam edelim. Tamam bu arkadaş da geçerse.
Tamam, gir sen videoya.
Ha bu da geçsin. Daha sonra sen geç benim önüme. Senin şimdi kuyruğun da var. Abi o kuyruk.
İşte o kuyruk sıkıntı ya.
Ben senin arkana gireyim şöyle.
Kuyruk gelirse hiçbir sıkıntı olmaz.
Yok geliyor geliyor, tamam kuyruğun geliyor.
<laughs> Tamam.
Kuyruğunu almış gidiyor adam. Al sana bir Çinli daha yani. Çinlinin önünün arkasına sensin.
Kim acaba o ya?
Çinlinin arkasına düştük arkadaşlar yine. Çinlinin arkasında yolculuğumuza devam ediyoruz. Hepiniz de hoş geldiniz.
Evet.
Evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oo.
Şimdi madenden çıktık. Şehre doğru yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Benim arkamda ne var? Taş tozu var 17 tonluk. DAF XV 105 aracıyla beraber gidiyorum. 6 vites rötarderli büyük şanzımana sahip aracımız.
Evet. Benim arkamda ne olduğunu söylememe gerek yok herhalde.
Ortaya karışık. Kuyruğu var oğlum senin arabanın ya.
Harbiden ha. Şu dingili kaldırayım ya. Burada biraz zorlanıyor galiba.
Hiç durmaman lazım ama. Hiç. Devam et.
Evet, sen rahat ol, çıkar.
Çıkamazsan ben yardımcı olurum. Ben varım bak burada.
Eyvallah.
Arka topluyorum ben. Arkadan arkayı evet. Arka bana emanet olsun. Arkam bana emanet.
Yabancıya emanet.
Evet. Evet doğru.
Bak çıktık, görüyor musun?
Şimdi burayı çıktık da bizim önümüz dolu. Ne diyorsun? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben onu hiç görmediydim. Sen hiç şu an iyi bir şey demedin.
İnşallah İnşallah gelen şerit doludur. Yani bunu temenni ediyorum ben şu an.
O adama bak. Bu adam nasıl dönecek ki ya?
O ne lan? 10.500 metre dorsesi var. Geri alabiliyor musun arabanı?
Harbiden.
Geri al istersen. Alamıyoruz ki.
Geri alalım.
Benim arkamda adam mı var? Benim arkam...
Döndü be. Helal olsun be. Vallahi helal olsun be.
Helal olsun lan. Gerçekten helal olsun. Nasıl başardı onu? Helal. Gerçekten helal.
Adamlar tek dorsele dönemiyor. Adam çift dorsele döndü. Helal olsun be.
Tek atması peki? Manyaktı.
Vallahi bravo. Ya böyle sürüyorsa alsın abi.
Güzel.
Vallahi böyle sürüyorsa alsın.
O yalnız o seviyeye ulaşmak için de kaç defa denedi, tekrarladı kim bilir.
Aynen öyle. Bak ben ulaştım mesela.
Saniyesine. Şimdi bu yol buradan itibaren tıkalıysa olsan videoyu kapatıp gidelim.
Bakayım hemen.
Bu ne ya abi ya? Şuraya bak.
Ay Tıkalı.
Nere dolu? Niye dolu? Niye dolu? Aslında tıkalı da değil.
Dolu değil de yol veriyorlar ya.
Gitmesi... Yo, aslında dolu değil aynen. Bak şimdi şu yukarının bitmesini bekleyecekler. Yukarıda da fazla bir araç yok gibi. Sonra buranın dalması lazım. Şu teleskopik vinçlerin gitmesi gerek falan.
Aynen öyle.
Daha sonrasında yol açılacak ama.
Ya işte karşılıklı yol verseler böyle olmuyor da işte.
Allah. Abi adam gitmiyor ya şeyle. Niye gitmiyor? Gidemiyor daha doğrusu. Çok ilginç. Bak arkadan bir tane DAF'lı sollamaya geliyor da gitmesen. Vallahi ama güzelmiş arabası ha. DAF gerçekten siyah DAF çok güzel duruyor. Siyah DAF.
Ben niye göremiyorum ya?
Yukarıda biraz. Biraz yukarıda siyah. Siyah yalnız. Siyah DAF güzel. Bekleye bekleye ağacı olduk. Bunu bize yapmamaları lazım Doğukan ya.
Ben şu anda tuhaf duygular <laughs> Aynen.
Hiçbir şey demek istemiyorum falan.
Ben şu an burada mıyım, yok muyum, neredeyim?
Pati koyuyor benim araba. Çok ilginç değil mi? Gitsek ne olacak ki?
Normal.
Yukarıda yine duracağız. Yukarıdaki yol açıldı mı?
Aynen.
Aa gitmiş. Aa süper.
Şey ama onun üstü de tıkalı. Haritaya baktığında görürsün.
Onun üstü bizim gidiş şeridimiz boştur ya. Geliş şeridi dolu şu an full.
İnşallah. Vallahi bunların işine belli olmaz ya.
Burada doluluk varsa ilerideki virajlar boştur olsa. Ne diyorsun?
İnşallah öyledir.
İnşallah basa basa gideriz ya. Tabii bizim önümüzde gidenler yolu tıkamasaydı bari. Çok mantıklı.
Kaplumbağa gibi gidiyoruz ya.
Kendime, kendime esir aldım. Nasıldı lan o şarkı?
Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar. Alışırım sanmıştım.
Aha telif yedik.
Sesim o kadar iyi ki telif attılar.
Şarkımızı çalmışlar ha deyip böyle.
Galiba yanlış söyledik gerçi, çalmadık.
Doğru, coverladık onu, cover.
Dayı çıkamıyorum, iteyim mi?
Compound'a girerken. Oğlum sen hem tren götürüyor hem itiyor. Nasıl bir insandır ya?
Vallahi ya millete yardım ediyoruz. Kendimizi bırak.
Millete yardım eden adam gibi adam be. Öf be.
Şunu bir iteyim dur. Bir iteyim şöyle.
Çıkamıyor herhalde.
Çıkamıyor.
Bakayım neden çıkamıyormuş. Artık yukarı gelsin ya bence. Bence durdu orada.
He, salıyorum yazmış, tamam.
Salıyorum Gobra'yı. <laughs> Dur bakayım neler oluyor yukarıda. Abi artık gel çift dorsele hadi ya. 10 yıldan beri bekliyorsun orada.
Ama abi adam genişten alması lazım. Bakayım dorseyi düşürecek mi?
Biz
Düşürdü gibi.
çeker o araba onu ya.
İnşallah.
Çeker onu, çeker.
Bakayım.
Başka araba olsa şüphelenirdim de Volvo çeker onu.
Geldi vallahi, helal olsun.
Tek dorseli peki nasıl attı o arabaya dorsesini? Çok merak ediyorum yani.
Nerede?
Bak o da onun hemen arkasında. Dorseyi yırmağa atıp döndü ya adam. Bravo, helal olsun. Bayağı başarılı.
Abi dönsünler de yırmaktan mı dönüyorlar? Virajdan mı dönüyorlar? Nereden dönüyorlarsa dönsünler. Bize zararlar olmasın.
O değil, adam boş bir şekilde arabayı nasıl yırmağa attı?
Ve o boş bir şekilde hala uğraşıyor fark ettiysen.
Evet. Evet, çok ilginç, çok. Gerçekten.
Şuna bir koyun arkadan ya. Şuna bir vurun arkadan.
Şuna bir vurun abi. Goy goy. Şuna bir goy goy ya.
Koy koy. Kadın şoförmüş bu.
Aga be. Aga be.
Camdan içeri girdim. Bir baktım kadın. Git yemek yap.
Benim Lizam nerede ya?
Benim burada ne işim var?
Nereye gitti o? Lizam buraya gel. Neredesin? Aa, terk etmiş bizi. Aga be.
Şimdi de bunu mu bekleyeceğiz?
Aga be. Hangisini, kimi?
Bu takılan doğubetliyi mi bekleyeceğiz?
Ya o takıldı mı gerçekten oraya ya?
Takıldı.
Senin beyin hücrelerine sabunlu su dökeyim mi?
Tabunlusu.
Bilmiyorum, mikropları öldürür belki, bilmiyorum ama.
Dezenfektan.
Kezban diyecektim az daha ya. Kezzap döksem olmaz mı? Oha.
Aman erir gider o zaman.
Aslında şu arkada karate yapıp onu uçurabilir. Kankam sen DAF'ı biraz daha aşağı sal. Bir karate yap, şunu uçur. Nasıl? Öf.
Mantıklı. Zaten ismi de Yunyan.
Doğru. Hadi.
Hah tamam çıktı. Sonunda başardı.
Başardı.
Biz niye gidemiyoruz? Oo yukarıda bayağı olaylar olmuş. Olaylar olaylar. Şempanze kulağını dolaylar.
Yukarıda kan gövdeyi götürüyor.
Ağzına yüzüne vurmuşlar hep.
Çıkıyoruz Levent abi. Takıl peşime.
32 dişini dökmüşler orada. Paramparça ağzı burnu. Olsan ne diyor? Aha stop etti lan araba. Bir orada hiç ikiye atmak mantıklı bir şey değil. Araba pati çekti çünkü.
Dur gelme dur. Kuyruğum sana takılır vallahi.
Kuyruğum sana takılır ne ya? Allah aşkına ya.
Benim kuyruğum var.
Kuyruğuna sahip çıkmalısın ama böyle olmaz ki ya.
Ya kuyruğuma sahip çıkma.
Bana ne, kuyruğum benden ayrı falan.
Aynen.
Kuyruğumu ben beslemiyorum falan.
İstersen alıp gitsinler, umurumda olmaz.
Devam et. Gir yola ya abim.
Önde birisi var, onu bekliyorum ya.
O niye durdu orada Skynalı? Gelse ya.
Karşıyı saldı. Sonra biz de gideceğiz inşallah ya.
Abi niye bekliyor? Niye? Kırmızılı niye bekliyor orada? Arabayı sana mı taktı orada? Öyle oldu herhalde.
O galiba ya bana taktı ya da selam verdi.
Takarak selam veriyorlar. Araba tokuşuyor yani.
Evet.
Klasik Türk.
Biraz önce işte kafadan girdi. Geri çektim aracımı, bir daha girdi.
Zevk alıyor. Tekrar tekrar vurmaktan zevk alıyor. Şey vardı ya Şefkat Yerimdar'da.
Nerede? Gerçek.
Kaza dediğim bir kere olur diyor. Sen geçmiş arkadan diyor takır tukur geçir.
Aynen. <laughs> Buradan dönebilir miyiz?
Dönersin, hızlı dal. Çıkamazsan yardımcı olurum ben.
Çıkıyor çıkıyor, sıkıntı. Yemin ediyorum oraya. Şu dorsileri ne güzel sürüyorum ben. Alıştım iyice artık ha süre süre.
Ne var oğlum onlar sürmekte ya. Abi Kirkenes inip çıkmamız kaç saat sürüyor? İki tane video çekelim desek giriş çıkış 3 saat.
Aynen öyle.
3 saatimiz şurada geçiyor. Artı 3 saat montaj. Gün bitti.
Evet.
İlginç bir şekilde böyle durum.
Sonra birisi de geliyor. Sırf keyfi istedi diye dislike atıyor.
Ya atsa önemli değil dislike.
Emek nedir bilmiyorlar işte. Evet, rahat rahat gidiyoruz şu anda ya. İnşallah durmayız daha.
Şu ileride tıkanıklık yoksa gideriz ya bu arada. Durmadan artık.
Bakayım. Yok yok, tıkanıklık yok sende.
Şu an tıkanıklık yok aynı. Bizim gidiş şeridi baya baya sıkıntı şu an. Gidiş diyorum, geliş şeridi.
Aynen. Biz iyi ki çıktık ha Allah. Ya işte yola girme ya, girme. Yokuş çıkıyorum, beni durdurma ya.
Dönersin oradan ya, bir şey olmaz. Ufak ufak trafik çıktı şu an benim şeyden, haritada, GPS'te.
Evet, bende de çıktı.
İnşallah.
Maalesef ki çıktı ya. Çıkmaz olaydı. GPS bozulaydı da çıkmasaydı.
Yani. Değil mi? Orada adam göstermiyor ama gidiyorsun adam var falan. Niye durduk şimdi? Öndeki niye ormandan gitmeye çalışıyor peki?
Çünkü bu arkadaş bizi tanıdı ve önümüze kırdı. Onun da önüne kırdı yani.
İlginç. İlginç yani, gerçekten insan hayret edebiliyor bu durumlara.
<laughs> Beni bir sal gideyim ya. Ben abi koyun bana bak arkadan. Vurun bana bir.
Lan oğlum.
Ha, tren adamın kafasına düşecek.
Çıldırırsın ya. Abi şu yolda yola girdikleri zaman dümdüz durun da Allah aşkına niye aşağı yukarı oynuyorsunuz? Kafayı niye yoldan dışarı çıkarmaya çalışıyorsunuz ya? Selam böyle verilmiyor, verilmiyor.
Allah ya.
Böyle değil selam vermek. Oo yola baksana, o neyi öyle.
Vallahi yola bak ya.
Yine durduk. Yavaş yavaş böyle ilginç bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz.
İlerisi de kilit ki. İlerisi de kilit.
Bu neymiş Allah aşkına, bu neymiş?
Adam bizim şeridimizde duruyor Allah rızası için. Ben tren götürüyorum. Nasıl geçeceğim buradan ya? Hah, gitti.
Yol kilit. Vallahi yol kilit.
Ve bu kilit yolda sıkıntı büyük.
İnşallah ilerinin kilitliği de yine bu yolun gelişindedir. Gidişinde değildir de.
İnşallah, inşallah. Temennim o şu anda. Yok abi yok. İleri sıkıntı ya.
Buradan sonra full rampa ineceğiz ama işte inebilirsek. Bastım.
Geliyorum. La yolunda, kendi yolunda gitsene ya.
Yavaş gel. Yok gitmez. Kendi yolunda gitmez.
Oğlum benim şeridimde niye geliyor bu millet ya? Acımayacağım, yandan koyacağım, uçuracağım en sonunda. Geldik klasik Acaba yani burayı nasıl beceriyorlar?
Neyi bekliyoruz?
Buraların tıkanmasını falan.
Aynı anda viraja giriyor.
Abi ben şu arkadaşı görmek zorunda mıyım devamlı ya? Ha? Her baktığım yerde bu çocuk kalmış oluyor.
Kim ya?
Yani neden? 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 Her yerde var, her yerde. Baktığım her yerde arabasını bir yere takmış oluyor. Gerçekten inanamıyorum ya. Ya hayretle izliyorum ya. Gerçekten inanması güç.
Hangisini diyorsun sen ya?
Şu kırmızılı Renault var ya.
Hangisi?
Oğlum bulduğu yere arabayı takıyor. Bulduğu yere. Gidemiyor yani yolda. Yolda gitme şeyi yok. Kabiliyet yok adamda. İlginç ya.
Karşıyı salmıyorlar. Ondan sonra dar dar viraja giriyorlar. Takılıyorlar. Mantık bu yani.
İzliyoruz hani arkadaşlar, izliyoruz sadece, yapacak bir şey yok. Arkadan biri gelip de vursa mesela harfiyatlı mesela vursa geçer. De gerek yok. Harfiyatlı marka satıp gitse de gider.
Hafriyatlı da araya girdi şimdi. Ne olacak? Aha da 20'a gitti.
Ah, takla attı. Ne oldu?
Bırak oynama kardeş ya.
Hiçbir şey.
Sen de rahatla biz de rahatla.
Muhteşem. Muhteşem. Gerçekten
Adam en iyisini yaptı. 20'a gitmekle. Çekilmez bu trafik.
ilginç şeyler yani. Bir kişinin yolda hata yapması yolu felç ediyor ya.
Yavaş yavaş gel salıyoruz.
İlginç şeyler yaşıyorum şu an. Hatasız bir yerlerden bir saniye beklese, hani yolun azıcık açıldığını görse, yola genişten girse tüm sorunlar çözülecek. Orada virajın dibine girip, bak virajın dibine girip duruyor.
Aynen öyle.
Sonra yol açıldığında azıcık ileri alıp dardan aldığı zaman dorse, arkadaki dorse ne yesin ya şimdi.
Madem böyle bir huyun var çift dorse alma. Abi mantık basit. Ben söylemekten bıktım. Bunlar anlamıyor. Viraj gitmiyorsa girmeyeceksin.
Şimdi ne oldu? Aşağı tıkadı, üst tıkadı yolu. Yine
Kırmızı Renault'lu gitmiyor. Gitse viraj açılacak ya.
ya abi sorunlu mu bu çocuk?
Allah rızası için git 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 artık git ya. Senin adın ne sana yazayım git ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi yani bir insan her virajda aracı nasıl takabilir ve gerçekten hayretler içinde izliyorum be Oğuzhan. Ya hayretler içinde izliyorum. Ben 3 dorseyle gitmiş bir insanım. Virajlarda kalmış bir insan değilim.
Ya abi kalmazsın tabii yani basit yani.
Ama
Ya mantık basit. Götüremiyorsan almayacaksın.
hayır yani viraja neden bu kadar anlamıyorum ya.
Adama ileri al diyorum. Nereye alayım diye. Al ileri ki arkadaki viraj açılsın.
Lan <laughs> adama ileri al dediğimiz yer yani senin nerene geliyor şu an? Arka dorseni bitmiş olduğu yer falan.
Aynen.
Yani ana dorseni.
Ya şöyle birazcık ileri alacaksın. Yani virajı rahatlatmak için bunları yapacaksın.
Ama yok yani orada bekliyor. Oğlum arkadan kim vuruyor bana ya? Da dur oğlum vurma. Ağzıma... Lan Volvo'lu ne yapıyorsun?
Sen biraz daha ileri alma şansın var mı? Yok.
Ha, yok abi nereye gideyim ki?
Bu alttakiler de viraja girdi yani.
Yani çıldıracağım.
Bak hala da geliyorlar viraja. Gelmeyin lütfen gelmeyin.
<laughs> Yalnız viraja öyle bir girdik adam. <laughs> Herkesi tokatlayarak böyle. Aha ne oluyor lan? Aa, yukarıda şey bir şeyler oluyor. Artık viraja girmeseniz mi yani? Sizin mantığınız Sizin kafanıza gerçekten hangi mantıkla bunları yapıyorlar? Hangi mantıkla oynuyorlar?
Dikkat et, seni itecekler, hızlı kayıt al. Seni uçurabilirler. Au, dikkat et sen.
Ben hızlı kaydımı aldım ya. Benlik yana bir sıkıntı yok da şu an.
Adam uçtu, gördün mü?
Abi peki bizim hızlı kayıt alıp şuradan çıkmamız yok mu?
Abi donar monar ya. Hiç uğraşacak şey yok.
Evet o da var ya. O donma sorun olmasa var ya. Neler neler yaptıydım şu an.
Arkasındaki de viraja geliyor.
Daha gelmeyin gelmeyin Allah aşkına, daha gelmeyin şuraya ya. Oy anam oy, kocattınız beni ya. Yaşlandım burada, saçlarım ağrıdı. Çıldıracağım. Bak onun arka Volvo da geliyor.
Şafak Sezer diyor ya. Ulan anana küfür etsem anam benim anam. Babama küfür etsem babam benim anam.
Vallahi ki ne oldu öndeki arkadaşa ya? Öyle bir dorsesi sağa sola oynayıp duruyor. Ama yani abi yolda niye adam gibi gidemiyorlar millet? Neden bizim şeritten gidiyorlar? Neden anlamıyorum ya.
Anlamıyor kankam, bana bir şöyle yol ver.
Gerçekten anlamıyorum ya.
O selektör yapan parmaklarını senin var ya. Yol vermiyor, selektör yapıyor. Tek bildiği selektör korna ya. Fren götürüyorum, bir yol ver Allah rızası için ya.
Gerçekten. Oo, böyle ben bir ileri gittim. Gidiyorum daha. Allah. Öndeki ölüyor galiba ya. <laughs> Öndeki çarpılıyor böyle dorsesi falan.
Naim olan, Naim miydi?
Ha herhalde. Öldü ya önümde. Çarpıldı böyle, ağzı burnu kırıldı. Yamuldu tipi. Ben şimdi takıldım değil mi buraya? Benim vitesten tık diye sesler geliyor. Benim bilgisayar bilgisayar değil, direksiyon sesi bozuluyor herhalde. Olsan söz bozulursa sana vereceğim.
Tamam.
Bozulursa ama.
Düşünsene webcam pardon direksiyon kamerası var, sadece direksiyon var. Herkes falan öyle duruyorsun.
Sadece var ama. Süs diye koymuş onu oraya falan. Ben şurada bekliyorum.
Allah'ın adını vereyim. Ne mal herifsin sen ya. Ya tek dorseyle yolu ortalamış geliyor.
Çıldırırsın.
Çıldıracağım.
Şimdi sen gel, ben seni tekrar öne alacağım. Önüme geçtiğin yerde gideriz. Bakayım hemen yolu bir kontrol edeyim ben. Ha bizim yolum, bizim şeridimiz açık bu arada ya. Aynen. Bizim şerit full açık bu arada. Aynen bizim şerit full açık ve bizim önümüzdeki de zaten giden bizden biri.
Sen
Bizim nasıl gideceğimiz falan biliyor. Allah! Oğlum la geç geç vurma.
nasıl becerdi sana vurmayı?
Geç ki ben giderim, geç sen.
<laughs> Küt diye vurdu ya.
He ağzımı kırdı. Lan oğlum gitsene sen. Niye? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Manyak.
Ben de sana vururum. Git lan.
Oğlum ne oldu?
Ya gitmiyor.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Harbi kafayı yiyeceğim, ben deliriyorum artık. Nasıl ya? Benim araba da gitmiyor.
Yazdım chatten ona.
Nasıl becerdin? Acaba nasıl becerdin? Oğlum bilmiyorum, ben de gidemiyorum şu an.
Ne yapıyor ki o ya?
Ben de kaldım burada, bloklandım ben. Oğlum ne geri gidebiliyorum?
Abi o sana bilerek yapıyor galiba.
Aha. Onu ben bilerek banlatmasını da bilirim ama.
Yo.
Öyle bir şey mi var?
Gitti şükür. Geçiyorum yanından. Geçebilir miyim?
Geç geç.
Benim tır sığar mı?
Dene. Sar sar geçsin. Ama diğer taraf fazla götürdün arabayı. Diğer taraf fazla götürme. Ben şöyle ileri alayım biraz daha gelsen. Diğer yola fazla kayma. Benden tarafa gel.
Şuna bir yardım edeyim, vurayım şuna ya.
Vallahi Oğuzhan o gidene kadar ben geldim yani arkandan. Çünkü sen bizim arkamıza giren var şu an. Ya abicim o niye gitmiyor acaba? Sorması ayıp.
Ne bileyim ki ya. Niye gidemiyor ki? Bu kırmızılı hiçbir yerden geçemiyor bu arada ha.
Oh ne güzel dans ediyor, gördün mü?
Of.
Bak bak bak.
Hii. Abi bize de vurursa var ya ortalık karışır bu arada.
Bak. <laughs> Adam ama var ya haklı ya.
Çinli ne güzel dövüyor ne?
Dorseme vurayım da çık. He çıksın diye uğraşıyor ha. Vurayım az ağzına yüzüne falan. Gidemiyor ama. Yani çok ilginç. Gidememek çok garip geliyor bana.
850 tane teker yapmış.
<laughs> Tamam devam et sen.
Aha Çinli gitti.
Çinli görevini yaptı, terk etti oyunu.
Benim araç buradan geçer mi acaba?
Geçer geçer, bas gaza ya.
Ne güzel tren sürüyoruz ya.
Arkadan geliyorum roket gibi var ya. Az bir şey de gireceğim sana. Saat kaç oldu ya? Kaç saat abi? Saat 4'e gelmiş bu arada.
Gelir abi, dördü de gelir, beşi de gelir.
Niye durduk yine ya? Yine niye durduk acaba?
Sence niye durabiliriz? Bir tahmin et. Bizim önümüzde bir tane gidemeyen arkadaş var ya.
Ya şu gerizekalı kırmızılı. Allah da belanı versin senin ya.
150 tane teker takmış tıra.
Abi nasıl beceriyor? Nasıl beceriyor? Nasıl beceriyor?
Genişten alacağım biraz ya. Gelmesen de dayı.
Yani ilginç gerçekten. Orada da kaldı değil mi?
Taşırmıyorum ya artık. Kalabilir. Dardan alıyor. Kankam dardan alma. Dardan alma. Dardan aldığı için bu adam sıkıntıya giriyor. Sen kız mısın erkek misin? Senin şu resmine bakayım dur. Erkeksin, gömleklisin.
Abi bana var ya. Ben bir şey oluyor bana ya artık. Nasıl ya? Senin önümde o dorse olma, harfiyat falan olsa var ya şu an sollayıp gideceğim de.
Abi benlik bir sıkıntı yok ki. Adamlar gidemiyor. Biz gidiyoruz fark ediyorsan. Arkamda tren olmasına rağmen rahat bir şekilde gidiyorum ben ama bunlar gidemiyor.
Allah'ım yarabbim abi. Adam ya düz yolda gidemiyor ya.
Basıyorum ya biraz açıldı, rahatlayak biraz.
Abi orada düşmeyecektin oyundan işte ya.
Oo.
Ne güzel arkadaydı o. Bastık gittiydik şu an. Naim çok güzel araba sürüyor ya.
Vallahi ya.
Bir insan niye yapışık tuşlar unutur?
Ya abi ben de düşmek istemezdim. O adamla orada bir mücadelemiz vardı yani. Ya abi kırmızı yine takıldı.
Yandan gideceğim. Bir koyacağım ona şimdi uçacak anasını satayım ya.
Oha köprü de tıkalı. Hii.
Çıkabildin mi sen?
Gel lan Dorse. Gel Dorse. Vallahi atarım seni yumruktan aşağı. Benim Dorsem beni biliyor ya. Bak geliyor.
Şu an ne istiyorum biliyor musun?
Hı.
Almanya otobanına girip böyle sonuna kadar basasım var.
Basıyoruz basıyoruz. Bura boş gel.
Kanser time ya. Gerçekten kanser time.
Of be ne güzel bastı. Yavaş gel viraja.
Bu neymiş ya? Abi gerçekten artık 269 kim lan? Ben 44'üm. Bu 269 kim?
Bakayım.
860 da o değil, mavi değil.
Ben de değilim.
Kırmızılı da değil. Sen de değil. Kim abi? Gerçekten merak ediyorum şu an. Merak konusu.
Köprüyü atlatırsam daha başıma bir şey gelmez. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Oğuzhan ben bu arada tünele girmiyorum. Tünel dolu. Ana ne avrat geçemedin Oğuzhan. Geçiyor mu?
Başaramadım.
Başarırsın başarırsın, sıkıntı yok. Dümdüz git. Dümdüz ama sağa sola kaydın şu an.
Ya dümdüz gitsem bile vuruyor.
Sağa kaydın.
Hani bir kere vuruyor sonra düzeliyor kendisi.
Ne saçma bir şey o ya. Ne saçma bir şey. Aha. <laughs> Her şeyde böyle kafayı sokuyor. Böyle bir balık gibi şekil yapıyor orada. Başaramıyorsun Oğuzhan. Oğuzhan sanki başaramadın Oğuzhan.
Sen rahat ol şimdi.
Hadi. Evet. Dümdüz git ama öyle. Ama Oğuzhan kaydırıyorsun ama düz değil şu anda Oğuzhan.
Bak düz gitsem bile vuruyor. Kaymıyor. Bu trende bug var.
Ben görüyorum burada. Trende bak yok. Trenin boyu oradan biraz fazla yüksek. O yüzden.
Lan dorsama bir şeyler oluyor.
Heh, çıktın şu an. Devam et. Tünel açık mı Allah aşkına?
İşte böyle de sürerim.
Tünel açık mı ya?
Bilmiyorum.
İnşallah açıktır tünel de. Tünel açık değil değil mi? Değil.
Değil mi?
Oğlum bana ne oldu? Aa, rötarderım açıkmış.
Tünel açık değil bu arada olsan. Değil. Dal 20. Gir 20.
Dur bir dakika, tır gitmiyor.
Gider gider. Dal 20.
Ben kalırım burada, ben sana söyleyeyim.
Dal 20. Dediğimi yap. Hızlı gir.
Araç gitmiyor, dur. Heh, birine takılıyor galiba.
Sen arabana sokuyun. Bas gaza. <laughs> Yeter artık. Olsan bir şey diyeceğim. Nasıl başarıyorsun? <laughs> Sen nasıl başarıyorsun? Adam bir kere bile şu 20 doğru dürüst düşemedi. Onu bile yapamıyor ya. Niye ya? Vurayım mı?
Bir dakika, bir kere bir vursana.
Vurdum. Ne oldu? Hiçbir şey. Ne değişti?
Bir daha vur.
Hayatında ne değişti olsan şu an?
Olacağı buydu ya.
Dur. İleri bas. Gaza bas sen. Aa, dorseyi bırakma.
Gel.
Geliyor. Yani yapacak bir şey yok abi ya. Hani
Yani biz kimseyi bekletmeyiz arkadaşlar. Çıkamıyorsak dorsemizi iptal ederiz yani icabında. <laughs> Şimdi buradan çıkamazsam da tırı iptal edeceğim.
<laughs> tırı da iptal etmezsin herhalde. Çıkarız.
Oh ne güzel çıktım.
Buranın çıkışı güzel ya. Ben çıkılıyor.
Abi orada ben yavaş daldım, ondan öyle oldu.
Öğrenemedik bir hızlı dalmasını.
Yok tren var yani. Sıkıntı oluyor. Ulan trenimi bıraktım ya. Ay. Aha tren geliyor kankam.
Bırak zaten 3 gündür sende o tren, bırak şunu ya.
Treni ver bana. Şşt. Şunun treni çalayım.
Kafayı yiyeceğim. Ananı avradını, ölüyordum.
Üzerine geldi değil mi?
Yo yo, ben arabanın dorsesi küçük ya, yattı. Yatarmış gibi oldu.
Nereye gidiyor? Eve mi gidiyor?
Ne, yola ya çık yukarıda bitirelim artık. 1 saat 8 dakika, kim editleyecek bunu? Oo, yanlıyor lan adam.
Lan! Canlılık üstüme geldi, korktum ya.
O ne lan? Yanlayarak döndü ya yalnız ha. Güzel döndü. Yalan yok.
Eyvallah canım benim. Sana ekmek arası köfte alacağım. Sen var ya kırıyorsun. Ver bir yanak, ver bir yanak.
Bir dakika. Ben dün bunun yüzünden mi banlandım ya? Şu geçtiğim adamın yanı acaba. Ne oldu lan Oğuzhan orada? Ya düz yolda adama nasıl vurdun gidip ya? <laughs>
Arkadaşlar bir tavsiye vereyim. Siz siz olun. Tır sürerken arkanıza bakmayın.
Bir insan tır sürerken niye arkasına baksın ya? Sen manyak mısın sen ya?
Ne bileyim, seni gözlüyordum arkamda.
Beni niye gözlüyorsun Allah aşkına? <laughs> Seni gözlüyordum diyor ya. Kankam gidersiniz bu yıl madene. Bekleyin aynen. Aynen. Biz gittik muradımıza erdik.
Şehre mi gideyim? Nereye gideyim?
Dur orada ya, yeter artık.
Tamam ben şuradan kestirme yolu tekrardan deneyeceğim bir çalışıyorum diye. Lan!
Oraya...
Ya sen var ya sen.
Ne oldu Oğuzhan? Bir sinirli gibisin Oğuzhan. Allah! <laughs> Oğuzhan bir sinirli gibisin.
Allah da kahretme.
Oo!
Nereye gidiyorum?
Neler oldu? Oğlum bana ne oldu lan?
Sonsuzluğa doğru gidiyorum.
Kaldım burada. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.